Merhaba arkadaşlar. İçerik pazarlaması terimler sözlüğünün son partına geldik artık ve bu sefer ölçüm odaklı terimlerden bahsedeceğiz. Bakalım neler var? Haydi başlayalım. Toplamda altı tane terimden bahsedeceğim sizlere. İlkiyle başlayalım. A B testing, yani A B testi. Bunları biz bölünmüş test diye de adlandırıyoruz. Şöyle düşünebilirsiniz. Diyelim ki bir reklam kampanyası düzenleyeceksiniz. Bunun için bir içerik hazırladınız. Görsellerini iki farklı görsel olarak hazırlayıp aynı anda yayına sokup aynı kitleyi de hedefleyerek bir dönüşüm elde etmeye çalışabilirsiniz. Hangisinin daha başarılı olduğunu gördükten sonrasında kampanyaya onunla devam etme kararını alabilirsiniz. Ya da bu bir görsel değişikliği değil, bir konu satırı, başlığı değişikliği de olabilir. Örnek veriyorum, e-mail başlıklarımızın nasıl dikkat çektiği ile ilgili olan da bir ölçümleme olabilir. Bu tamamen bizim neyi nasıl ölçmek istediğimize bağlı olarak değişir. Bir diğer başlığımız ise Analytics, yani analitik. Arkadaşlar bunu en çok Google Analytics'ten biliyoruz, biliyorsunuz. Buradaki önemli olan şey bizim butonlarımıza, C T A butonlarımıza tıklanması, kanal performansımızın ölçülmesi gibi olan rakamların ortaya dökülmesidir. Bu marketing açısından değerlendirme ya da ölçümleme yapabilmek için en önemli faaliyetlerden de birisidir aynı zamanda. Buradaki ölçüm verilerinin yönetilmesi ya da incelenmesine de analitik diyebiliriz. Bir diğer terimimiz ise Key Performance Indicators, K P I'larımız ya da anahtar performans göstergelerimiz. Arkadaşlar bu süreci ölçümlememiz için olan belli noktalardır diyebiliriz. Standartlarımızın doğru gidip gitmediğini kontrol edebileceğimiz noktalardır. Biz belli hedefler içerisindeki doğru şeyleri doğru aşamalarla yapıyor muyuz? Aslında bunları ölçeriz. Metrics, yani metrikler. Arkadaşlar bu K P I'lardan farklı olarak kurumumuza ya da şirketimize yine bir değer katan, yine olması gereken sayılardır, yine olması gereken ölçümlemelerdir. Ama bunların sonucunda net bir ölçümleme yoktur. Örnek veriyorum, web sitemize tıklanma sayısı bir analitik ölçümüdür. Yani net bir rakam vardır. Metrikte ise gözle görülmeyen, çok net belli olmayan ama bu evredeyken yaptığımız iş için harcadığımız zaman ya da sarf ettiğimiz efor gibi şeyleri düşünebiliriz. Bir diğer terimimiz ise Return on Investment, yani R O I kavramı. Aslında bu kavrama işletmeden dolayı birçok noktadayken aşinayız arkadaşlar.
Yatırım getirisi olarak çevrilebilecek bu kavramda önemli olan şey bizim bu content marketingde bir content üzerinde yaptığımız strateji ve planlamada ne kadar para harcadığımız, bunun sonucunda ne kadar para kazandığımız ve buradaki getirinin ölçümlenip tekrardan yatırım amaçlı planlanmasıdır. Ölçümleme odaklı olan içerik pazarlaması terimlerinden sonuncusuna geldik arkadaşlar. Subscribers, yani abonelerimiz. Aynen sizlerin benim kanalıma abone olmanız gibi bunlar da birer ölçüm noktasıdır. Bir kanalı, bir içeriği, bir içerik üreticisini takip eden, o kanala, o içeriklere abone olup bunların devamını bekleyen insanlar aslında sizlerle etkileşime geçen, sizin ürün ya da hizmetlerinizi seven insanlardır. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İçerik pazarlamasındaki temel terimler sözlüğünü komple bitirmiş bulunmaktayız. Yeni video içeriklerimizde tekrardan görüşeceğimize eminim. Bu arada kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olmayı unutmayın. Eğer beğeniyorsanız beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı ve her zaman düşüncelerinizi benimle paylaşabileceğinizi de unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.